Her şey mahvolmadan önce iyi biriydim. Tüm hayatım boyunca iyi biriydim. Günaydın. Umarım herkes ödevini yapmıştır.
Ödev yapmayı severiz, öğretmenimizi de.
Bu basit soruları sorduğumda gerek bile yok duraksamaya.
Evet.
2'ye 6.
8.
Merhametli ol.
Evet.
Haydi şimdi de bugünün tarih ve saatini söyleyin.
Sabahın 9'u.
Ocağın 8'i. Güneş parıldıyor.
Ve şimdi senin doğum günü.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la.
Yıldızlar aşkına. Şarkıyı kesin çocuklar. Çiçek olun hemen. Kocamın doğum gününü unuttum. Ona özel bir şey bile alamadım.
Belki ona oraya güzel bir doğum günü sürprizi yapabiliriz.
Ah, tamam.
Sana söylemiştim bunları kullanmayacağız. Orası arka tarafında umurumda değil.
Evet, tam tersi, tam tersi.
Durun Bayan Mayberry. Bize öğrettiğiniz şeyi hatırlayın. Yapmadan önce düşünmeyi...
Ah siktir. Hayatım burada ne işin var?
Kes sesini Gerald. Tam bir kaşar gibi bağırıyorsun.
Aman tanrım. Ne yaptın sen? Onun bir ailesi vardı.
Bizim bir ailemiz olabilirdi.
Hayır, hayır, hayır.
Aman tanrım, ne yaptım ben? Hem de gözünüzün önünde. Üzgünüm çocuklar. Sakın programlarınızın üstünde çalışmayı unutmayın. Hayatta her şeyi doğru yaparsın. Oyun kurallarına göre oynamana rağmen dünyanın tüm Epstein'ları ve Hitler'leri gibi buraya yollanıyorsun. Ani bir öfkenin yol açtığı küçük bir katliamdan sonra. İşte bu yüzden buradayım. İntikam için.
Yani o daha mı seksiydi? Sadece tükürüp durduğum bu melodramı anlamakta zorlandım şişme bebek. Neyse, orada işleri nasıl yürüdüğünü tam olarak anladığını sanmıyorum. Gördüğün gibi biz yaşayanlardan intikam alıyoruz ve ölüm sitcomunun tamamı muhtemelen cehennemde. Seninle birlikte. Bip.
Hepsi değil. O kaltak kurtuldu. Ve şimdi de herkes ona kahraman deyip duruyor.
Böylesine çılgın bir kadından sağ kurtulmak nasıl bir his?
Umarım o çılgın kadın sonunda huzura ermiştir.
Ne cesursunuz. İşte 2 milyon dolar.
Teşekkür ederim.
Talk show ve barış zırvalıkları arasında o kadar fazla para kazandı ki vurulmak başına gelebilecek en iyi şeydi.
Ne kahraman ama.
Yürü be kızım.
Anne bir kahraman.
Evet, o bir kahraman.
Kahramanımsın. O bir kahraman.
Kahramanımız.
Ah,
Ah, kahramana bak be.
O kahraman falan değil.
Tabii tabii kesinlikle evet.
Moxxie, sallanmayı kes. Yoksa cehennem kurdumuzu vuracaksın.
Vay, amma da seviliyormuşum.
Sadece derin bir nefes al. Sonra da bırak.
Ama bu bir aile. Ne gibi şartlar altında bir insan ailesini öldürmemiz gerekir ki?
Yani müşteri böyle istediyse?
Belki boktan bir babayı ya da bir mafya ailesini. Bu gayet bariz. Ama neden bu mesafeden masum görünen orta sınıf bir ailenin hayatını mahvedelim ki?
Hey, masum olduklarını bilemezsin. Bu velet köpekleri kesinlikle ateşe veriyor. Belki de bu kız da internette toksiklik yapıyor. Ve bu puş da bütün bokları biliyor.
Kesinlikle. İnsanlar gizli pisliklerdir. Bu yüzden çoğu kendini burada buluyor ya.
Ama
Suçlu ya da suçsuz bizi ilgilendirmez. Bizim işimiz parası ödenen kişileri öldürmekten ibaret. Şimdi hedefi vur.
sadece biraz fazlaya kaçtığımızı düşünüyorum ve birazcık daha seçici olabiliriz o kadar.
Millet, sizi yeni müşterimizle tanıştırmak istiyorum. Lanet Moxxie, o balıkları da yeni almıştım. Bay bay, sakın endişelenmeyin, orospu 24 saat içinde halledeceğiz, yoksa ilk peşiniz bedava.
Bu anlaşmayı ne zamandan beri yapıyorduk?
Ofisime bir müşterinin önünde ateşe verdi de beni senin gerizekalı. Şimdi biri bana o süslü kitabın hala sağlam olduğunu söylesin.
Yani öbür tarafa gidebilmemizin tek yolu mu? Aynen, ben de.
Bu yüzden favorim sensin Loni. Ödülü kaptın.
Iy, kes şunu. Çok iğrençsin.
Ya aşk olsun ama terapistim de öyle diyordu. Hadi gidip biraz kıç emelim.
Aslında o kıçı tekmeleyelim. Blitz.
Benimki daha iyi.
Siktir.
Bunun olması lazım. <laughs> Çok kolay olacak Moxxie. Bunu sen ister misin?
Ben mi?
Yani bunu sen bile halledebilirsin bence. Sadece hastaneden yeni çıkmış mutlu bir annecik. Bu işi de batırma Mox. Şimdi yedim seni sürtük.
Bekle. Gerçekten bir aileyi mi parçalayacağız?
Hayır be, sadece annenin kafasını uçuracağız. Yani bir aileyi dağıtıyoruz.
Ama bekle dur biraz. Bunu önce bir düşünelim.
Ha?
O da neydi Ralphie?
Bilemiyorum Martha. Ama her neyse. Yarınki akşam yemeğimiz olacak.
Pekala çocuklar, silahlar çıksın.
Görünüşe göre tavşan avına çıkıyoruz çocuklar. <laughs>
Sen nasıl bir bok yedin Moxxie?
Üzgünüm. Çok sevecen ve masum göründüler. Panikledim.
Burada masum olan kim? Moxxie. Doğduğundan beri istenmeyen bir varlıktan ibaretsin zaten. Kendine bir çeki düzen ver kodumun andavalları. Geldiler yine. Dağılın.
Nereye kaçtın küçük yaratık? Benden uzun süre saklanamazsın. Hı? Hı? Hı?
Ha? Oh, merhaba minikler. Ne şirinsiniz öyle.
Ne güzel.
Oynamak için yeni bir yaratık olması ne güzel.
Oynamak için yeni bir yaratık.
Ay içine.
Yaralandığını biliyorum küçük iblis. Bak sana sözüm olsun, acına çabucak son vereceğim. Sadece anneciğin sevimli kafatasını patlatmasına izin ver.
Hay ananın senin. Stolas arayacak başka vakit yok mu?
Oh, ne zaman vaktin var ki Blitzy?
Ne istiyorsun?
Sadece büyük kitabımla alakalı olan küçük konuşmamızı devam ettirecektim.
Ne dedin, ne dedin?
Kitabım Blitzy. İşimi yapmam için bana verilen kitap. Hani sen de kendi işini yap diye sana verdiğim kitap.
Seni duyabiliyorum tatlım.
Ha siktir.
Her neyse. Bir süredir ölümlülerin dünyasına yasal olarak erişmenize izin verdiğimi biliyorsundur. Ama bütün bu görevlerimi yerine getirebilmek için kitaba ihtiyacım var. Düşünüyordum da bir çeşit değiş tokuşa ne dersin? İyiliğe karşı iyilik. Sence de adil değil mi?
Çılgın züppe gibi konuşmayı kes artık, konsantre olmam lazım. Kıçımın bekareti ateşin ucunda.
O zaman basit tutayım. Ayda bir kez dolunay çıktığında kitabımı bana getir. Ve ardından da tutkulu bir gece. Ve ondan sonra yine sende kalır. Hı? Adil mi minnoş iblisim?
Tamam neyse ne işte.
Oh Blitzy, çok heyecanlandım. Senin o yumuşak s**ini benim hissetmeyi ve sonrasında seni tekrar baştan aşağı
Yakaladım.
orospu gibisin.
Yani sen küçük bir iblissin ha? Çocuklarımla beni cehenneme sürüklemeye mi geldin? Ama o gün bugün değil iblis. Sizi geldiğiniz yere geri göndereceğiz.
He? Millie.
O karıyı çoktan haklamıştım özürlü Moxxie.
Şeytan, senin bütün iğrenç yaratıklarını cehennemin dipsiz çukuruna geri yolluyoruz. Biz işimize devam ederken kötülüğün kökü gururlandırılsın.
Oh. Bu işler tam olarak böyle çalışmıyor canım benim. Ateşin bizi etkilemiyor ama sikini kaldıracaksa eğer canım yanıyormuş gibi davranabilirim.
Ya, tüh be. Peki o zaman senin o ukala ağzını dağıtacağım.
Bak bu etkili olur.
Blitz!
<laughs>
Moxxie!
Yediğin bu bok için maaşına veda etsen iyi olur Mox. Sağ olun ya, ben de iyiyim.
Üzgünüm efendim. Hedefimizden ödün verip bizi tehlikeye attım. Sözüm olsun ki bir daha olmayacak.
Özrün kabul edildi. Ama eğer ki bir daha böyle bir bok yiyecek olursan seni de karını da sikerim. Pekala, görev tamam, şimdi mola vakti.
Evet, bana biraz zaman verin. Evde unuttum bir şey almam lazım da.
İyi tamam, acele et. Loona, eve gelmeye hazırız kuzum.
Kımıldamayın.
Evet, sen ne yapabileceksin küçük şey? Bizi mi vuracaksın?
Yapmalıyım. Sizler berbatsınız. Ama hayatta ikinci bir şansı kesinlikle hak ediyorsunuz. Çocuklarına bir bak. Önlerinde kocaman bir gelecek var. Sense suçlarına adice yüzleşeceksin. Sizin dünyevi yetkilerinizi arayacağım ve icabınıza adice bakacaklar. Bu işi kendi yöntemimle halledeceğim. Oh, hayda. 155'i çağırmak için bir telefon var mıydı?
Evet, o mutfakta.
O zaman bu niçin ki?
Evrensel bir kumanda. Çocuklarım için.
Ya.
Ha, sonunda geldin. Hortumu yaladın mı Moxxie?
Efendim?
Bak, ölülerin dünyasına nereye attırdın umurumda değil ama işe dakik gel, tamam mı? Ofiste görüşürüz.
Söylesene, iyi misin minnoş?
Daha iyiyim balım, sadece olanları sindirmem gerekti.
İyi bir kalbin var hayatım. Sadece aklın birazcık bulanık.
Baylar, bulduk onları.
Ha, gördün mü şapşal Moxie?
Ne demezsiniz?
Başardın işte Moxxie.
Böylelikle yeni bir görev daha tamamlandı ve Moxxie sonunda sıçıp batırmamayı öğrenebildi.
Bir de seni öldürmeye çalışan insanları öldürmek o kadar da önemli değilmiş.
Bu gerçekten kötüymüş. Ama ödeme yaptım.
<laughs> Ağızlarına sıçtık.